İnsanların en karanlık saatlerinde arıyorlar beni. Gece on birden sabah altıya kadar. Kulaklık takılı, şikayet dinliyorum, özür dinliyorum, not alıyorum. Eve döndüğümde saat genellikle bir buçuğu geçmiş oluyor. O akşam da öyleydi. on sekiz Aralık. Dışarıda kar yağıyordu. İnce, sessiz ama inatçı bir kar. Otobüse inip apartmana yürürken ayak izlerim hemen kapanıyordu. Anahtarı çevirdim, kapıyı itip içeri girdim. Ev buz gibiydi. Anlaşılan kaloriferler yine teklemişti. Montumu çıkarmadan mutfağa geçtim. Kettle'ı çalıştırdım. Telefonumu şarja taktım. Ekran açılınca sessiz bir bildirim gördüm. Titreşim vardı ama ses yoktu. Mesajda kapıyı aç yazıyordu. Anlamadığım bir halde kimden geldiği yazmıyordu. Numara yok, isim yok.